Haliliye Belediye Başkanı Mehmet Can Polat'ın her alanda gençlerimizin yanındayız, geleceğimizi önemsiyoruz sloganıyla başlattığı eğitim seferberliği tüm spor faaliyetlerinde devam ediyor. Belediye bünyesindeki merkezler, kütüphaneler ve etüt merkezleriyle geleceğe daha emin adımlarla hazırlanan gençler, özel yetenek parkur sınavıyla öğrenci alan beden eğitimi ve spor yüksekokulları ve polis meslek eğitim merkezlerine girmek için Haliliye Belediyesi'ni tercih ediyor. Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü Spor Birimi tarafından açılan BESYO ve POMEM hazırlık kursundan ücretsiz faydalanan gençler, antrenörler eşliğinde spor yapma şansı buluyor. Haliliye Belediyesi Eyüp Cenap Gülpınar Spor Merkezi'nde parkurlara hazırlanan kursiyerler, uzman eğitmenler tarafından hem taktikleri öğreniyor hem de sık sık antrenman yapma fırsatı yakalıyor. Kendileri için hazırlanan parkurlarla yetenek sınavına emin adımlarla hazırlandıklarını ifade eden gençler, sunulan imkanlar dolayısıyla Haliliye Belediyesi'ne ve Başkan Mehmet Can Polat'a teşekkürlerini iletti.
BESYO ve polislik için hazırlanıyorum. Mehmet Can Polat Başkanımıza teşekkür ederiz bize bu imkanları sunduğu için.
Harran Üniversitesi Beden Eğitimi Bölümü son sınıf öğrencisiyim. Ben özellikle Mehmet Can Polat'a teşekkür etmek istiyorum. Neden diye soracak olursanız ben BESYO kursuna da onun kurs aracılığıyla hazırlanmıştım. Harran Üniversitesi'nde okumuş olmam da hani devam ediyor olmam da onun sayesindeydi. Bu yüzden Haliliye Belediyesi'ne minnet borçluyum. Buradan defalarca teşekkürlerimi sunuyorum.
Hayalim olan polislik için bu kursa geliyorum. Belediyenin ve başkanımızın Mehmet Can Polat'ın bize sağlamış olduğu bu imkandan dolayı kendisine teşekkür ediyoruz.
Burada polislik sınavlarına hazırlık yapıyoruz hocalarımızla, arkadaşlarımızla beraber. Burada Haliliye Belediye Başkanımız Mehmet Can Polat'a teşekkürlerimi sunuyorum.
Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü'nden yapılan açıklamada ise kurs kayıtlarının devam ettiği ve gençlerin 444 22 63 numaralı iletişim merkezi aracılığıyla detaylı bilgi alabilecekleri ifade edildi.